Eşinle ya da evladınla imtihan oluyorsan bu sözleri iyi dinle. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, kişinin helaki eşinin, ebeveyninin ve evladının eliyle olacak. Onlar onu fakirlikle suçlayacak ve gücünün üstünde yük yükleyecekler. O da dinini kaybedeceği işlere girecek ve helak olacaktır. Bu ifadeler Gazali'nin aktardığı hadisi şeriften. Ne ağır bir uyarı değil mi? Bazen insanın en büyük imtihanı en yakınındandır. Bir eşin sözleri, bir bakışı, bir susuşu bile insanın kalbini parçalarken o kalp sabırla sınanır. Evlilik sadece sevinçte değil, sıkıntıda da omuz omuza durabilmektir. Ama bugün çoğu insan eşini anlamaya değil, yargılamaya daha meyilli. Sabır azaldı, empati kayboldu. Herkes kendi nefsinin sesini dinliyor. Oysa unutma, her evlilikte iki taraf da sınanır. Biri sevgiyi korumakta, diğeri